Merhaba akşam bugün ne oynuyoruz? Don't Starve Realm of Giants oynuyoruz. Evet. Yanımda Deniz var, kuzenim. Video üç yüz altmış p oluyor. Hala anlamadım. yedi yüz yirmi p çekiyorum. yedi yüz yirmi p yayınlıyorum. Neyse. Hemen. Arkadaşlar şarkı açalım. Tamam. Başla tam şarkı güzel. Tamam başlayalım. Ben binamızı inşa edesin. Şarkı da güzel geliyor. Azıcık aç. Ses aç. Sesimi bastırmayacak kadar aç kanka. Çık. Tamam. Tamam, bu böyle güzel. Ben bazen böyle şarkı ekleyebilirim arkaya. Hadi açayım. Bir inşa edin diyor. Açlıktan öleceksin diyor. Kendine iyi bak diyor. Bay bay diyor. Devam edelim. Azıcık kıssana. Çok gelmeye başladı.
Bir tane.
beş kız. beş. beş daha kız. Tamam. Ha, videoları yedi yüz yirmi p çekip yedi yüz yirmi p renderladığım halde üç yüz altmış p oluyor. Hala anlamadığım bir iş. Yani nedenini bana söylerseniz vallahi çok sevinirim. Hatta bu videodan sonra <clears throat> bayağı bir araştırma yapacağım. İnşallah bulacağım. Reklamı geç, reklamı geç.
Ya ben yaptım yaptım bir dakika.
Ve oyunun daha çok gelmesini isterseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Like'larınız benim için çok önemli. Ve hala P B M çekilişine katılmadıysanız P B M çekilişine katılmanızı öneririm çünkü beş altı kişi katıldı daha. yüz aboneye kadar en fazla otuz otuz beş kişi katılır. Veya bayağı katılırlar işte. Öyle. Size çıkabilir yani. yüz abonede çekiliş olacak. Sonra beş yüz olacak. Sonra binde bir daha yapacağız. Bu hafta çeksem yedi yüz yirmi p çekip yedi yüz yirmi p atıyor. Ben de kendime çektiğim için yedi yüz yirmi p çekiyorum. yedi yüz yirmi p renderlıyorum. Bana mısın demiyor be abi. İnşallah arkadaki şarkının pek sesi çok gelmiyordur.
Arkadan mouse sesi gelebilir. Kuzenim. Yok, lafa dalmışım, bayağı şey toplamışım ha. <clears throat> Neyse. Devam edelim, fazla zaman boş çıkartmaz demiş atalarımız. Ben şuradaki odunlara dalacağım. Yani bu videodan sonra ne gelebilir? Daha bilmiyorum. Görkem Speedrun nasıl atmıştı? Ben The Binding of Isaac atmıştım. Evet. Ve video çok kısa oldu. The Binding of Isaac, Rabbit, Isaac neyse. İşte o. Kısa oldu. Nedeni oda baskınıydı. Kuzenimin kardeşi uyandı. Bizim odaya geldi. Üç aylıkta bizim odaya getirdiler. Bizim odada ağladı. Herkes geldi falan. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Bye bye. Aa, bunu izlediyseniz büyük ihtimal bundan sonra ya Görkem Speedrun'ı da satar. Tabi üşenmezse ihtimal. Ya da ben Hunger Games atarım. Çıkarsa tabi. Bak arkadan çok şey açıldı. Arkadan. Yani şu an şarkı gitti. Ne oldu lan biraz önce?
Yine gitti.
Tamam. O sıkıntı değil. Ne kasmaya başladı. Arkadan bir şey mi açıldı? Sen nesin? Şunu kapat. Of neyse devam edelim. yirmi F P S'e düştü. Şu kesme şurada şu kalsın. Gece olacak. Hakan ne açılıyor lan böyle şak şuk diyor. Gıcık oldum valla. Şurada yemiş var. Vallahi gıcık oldum neyse.
Ben de gıcık oldum, burnum gitti.
Bunu iyice bantlamamız lazım söyleyeyim.
Telefon gece.
Videodan sonra yaparız. Öf öf beyler burası cennetmiş. Ee, valla iyi. Falan yerleşebiliriz. Bak taktik ediyor. Karşıya. Ben müzik de kapandı. Kuzenim bilgisayar kapandı çünkü. Boşver, müziksiz değil ya. Öyle değil be.
Tamam o zaman müzik açmayayım ben.
Hmm. I can get the dark soon.
Gece oluyor. Gece oldu.
Karanlık çöküyor diyor. Ne gece oldu diyor. <laughs> Tövbe tövbe. İngilizce hocan kim lan senin?
Benim zekam düşüyor.
Zekam düşüyor. Bak kuzenim oyunu bilmiyor.
Trolleyeceğim.
Bir trolleyemez yani. Ha, elimizdeki kırıldı. Elimizdeki kırıldı.
Güzel trollüyordu. Trollüyordum.
Kazma yaptım. Yapacağımız işi. Ha, bir dahaki bölüme büyük ihtimal otuz F P S ile ona şu an birazcık yirmi F P S'le falan oynuyoruz. Bunun nedeni az çok ben biliyorum. O yüzden düzeltiyorum. Aa, yine oda baskını oldu. Beyler, videoyu birazdan kapatmam lazım olabilir. Kusura bakmayın. <clears throat> Çünkü oda baskını yetmedi. Vallahi. Ok yedik. Of, ikinci güne falan belki gitseydi. Ben de falan bunu kurtarmaz yani. Bana kullandığım video programları ne bir Bandicam video için.
Bandicam yani. Yazılışa.
Bandicam değil abi, Bandicam.
Yazılışını söylüyorum.
Ee, yanında program işte Camtasia Studio sekiz nokta dört.
Şarkı geliyor.
Abi ağaçlık bir yer yok mu? Gece ağaç kesik diyeceğim de buradaki ağaçlar canlanırsa vallahi ölür. Ha, müziği yine açtım. Devam.
Al işte.
Onu batlamak lazım yine.
Oğlum patladık. Oha şuna bak lan.
Oynuyor mu?
Oynuyor.
Hadi bir tane şunu keselim. Ama ağaç adamlar doğarsa sıçarız, ben söyleyeyim. İyi olmadı. Ay bakalım inşallah trollenmeyiz. Gel bakayım. Ben ileride de kameralı videolar gelir ama bin abone. Değil mi? Neyse ileride bakarız.
Hadi ya. Bir yüz abone yaptığımda bir çekiliş olsa.
İşte aklı. Üzerine katılmış çekilişe.
Belki çıkar diye.
Biraz sessiz kalk. Ha. Beynim düşüyor bak. Bak beynim düşüyor. <laughs> yirmi iki üst bu ne ya? Çaka baka banga, çaka baka banga, çaka baka banga. Çaka çaka banga, çaka çaka banga. Çaka çaka banga. Çaka banga. Sabah oldu. Oluyor. Oluyor oldu.
İkinci gün.
Day. Ona sen bala gel. kırk yıllık balcıyım, böyle bal görmedim. Gel gel. Sevin. Sevin de ha bilgisayar kasarıyla. Büyük ihtimal. Bu ne ya?
Ha balta buldum.
Balta bulmuşum lo. Baltalar elimizde. Biz gideriz ormana. Hey! Ya bu videoyu yedi yüz yirmi p çekiyorum. İnşallah üç yüz altmış p diye atmaz. Aptal ben diyeceğim. Bu ne lan?
Git Fuat'ı çek ya. Fuat en iyisi. yirmi F P S.
Alfa on dakikalık video bir günde yüklüyor.
Bilgisayarımız internet ya da bilgisayarımız olunca iki dakikalık iş.
Bilgisayardan kaynaklı asla olmaz. İnternet olur. Bilgisayar sadece oyun. Baltalar elimizde.
Çek beni. Gidiyor muyuz? Topla, hadi gidiyoruz.
Tamam. Abi yine oda baskını oldu. Tut gidiyorum. Ay neyse. Ha benim şarjı toplasana. Benim şarjı da topla, tamam mı?
Ya ben kendim toplarım ya. Annem gel gidiyor.
Ha benimkini de topla. Tamam mı? Benimkini de topla.
Annem gel gitti. Anam çıkmıyor lan. Seninkini çıkartıyorum. Çıkarttım.
Benimkini de topla. Benim şeyi topla. Benim şarjı çantayı koy.
Dünya bir. Niye trollüyorum?
Gördüm.
Trollüyorum.
Baltalar elimizde. Biz gideriz ormana. Hey.
Fark ettin mi? Ben hep trollüyorum.
Sen sonra değil mi?
Ne haber trollüyorum?
Dur la. Tamam. Neyse tamam. Şimdi, tamam topluyorum. Ya bir videonun da sonuna gerek. Çünkü içeridekiler diyor. Gidiyoruz şu an anneannem gidiyoruz, kusura bakmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.
Olsun olsun.